Herkese selamlar. Anarşist İspanya'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hızlıca bölüme başlayacağız fakat başlamadan önce hatırlatmam gereken bir şey var. Twitch üzerinden canlı yayınlar açmaktayım. Hearts of Iron oynuyoruz. Genelde multiplayer lobileri de kuruyoruz. Beni Twitch üzerinden takip edip Discord kanalımıza da katılırsanız hem anlık bildirimlerden haberdar olursunuz hem de kurduğumuz multiplayer lobilerine katılabilirsiniz. Şimdi hızlıca nerede bırakmışız bir bakalım. Öncelikle Focus'umuza bir devam edelim. Şuradan Portekiz'de savaşacağımız Focus'a gideceğiz. Hızlıca şirketi geliştirelim. Şimdilik Superior açalım. 115 kalsın, devamına ihtiyaç duyacağız. Şöyle şuradan hızlıca Federica ablamızı bir göreve getirelim ve researchlerimize devam edelim. Şöyle şundan devam edilebilir. Sonrasında dağılan ordumuzu toparlayalım. Şöyle bir, şöyle 15, hatta şu 17'li. Nerede o ablam? Bu abla olsun. Hatta Portekiz Savaşı'ndan önce şu template'i ufaktan bir düzenleyelim. Diğer türlü sıkıntı olur. Şu anlık Portekiz Savaşı için yeterli. Bir de sana fotoğraf ayarlayalım. Ne verelim? Ne verelim, ne verelim, ne verelim, ne verelim, ne verelim, ne verelim? Şu. Aynen. Tam bizi yansıtan bir şey oldu. Eksiğimiz var mı? Bakalım. 11K artıdayız. Güzel. Ha, production ayarlamayı unuttuk. Bir dakika. Dur, 12 ile silah üretmene gerek yok. Şöyle yaparım. Şöyle 2, 2 buna, 2 de artilleriye versem nasıl olur? Gayet de güzel olur. Şöyle 2, 2 de şey yapalım. Devam. Portekiz'de savaşa başladık. Bu fokus tamamlanır tamamlanmaz Portekiz'de savaşa başlıyorsunuz. Kendinizi ona göre hazırlayın. Hızlıca şu fokusa devam edeceğiz. Şöyle bir saldırın siz. Basit zaten. Şöyle devam edin. Sadece line atakta bırakın. Ressam da başladı. Lizbon'a da girelim. Tamam, tamam, tamam. 98, 99. Hadi düş. Hadi be. Ha? Bir an düşmeyecek zannettim. Savaş biter bitmez ilk yapmanız gereken şey donanmasına çökmek.
Şöyle sonlandırabilirsiniz. Portekiz'in topraklarının tamamını aldığınızdan emin olun. Donanmasıyla birlikte tamamını aldığınızdan mutlaka emin olun. Ve sonrasında zaten diğer iç savaşta çıkan ülke savaşın sonlandıktan hemen sonra, yani savaştan hemen sonra size toprakları geri iade edecek. Merak etmeyin. Sizin yapmanız gereken tek şey Portekiz'in tüm topraklarını aldığınızdan emin olmanız. Bazen şu adada falan kendine devletçik olarak devam ediyor. O yüzden bu önemli. Şimdi şuna devam, şuna devam. Şu iki eksiği de Sovyetlerden alayım, ne olacak sanki. Şimdi 3 askerimiz gelmiş. Şu 3 askeri Cebeli Tarık'a koyarım. Sonra şu birimlerimi şuraya yollarım. Ve kendimizi İngiliz Savaşı'na hazırlayacağız. Fakat İngiliz'e saldırmadan önce Fransa'nın düşmesini bekleyeceğiz. Şimdi ressam Hollanda'yı da yedi. Belçika'ya da alacak. O Belçika'ya da almadan önce biz çıkartmalarımızı bir hazırlayalım. Şöyle şu limandan hızlıca Cardiff civarına çıkacağız. Şöyle 4. 10 birimle çıksak yeterli ya. Şöyle şuraya geçelim. Belki Plymouth'tan gireceğiz içeriye. Tam olarak bilmiyoruz. Şöyle şuraya çıkalım. Gösterdiğim alanlara çıkarsanız problem yaşamazsınız. Bristol'e de gidelim fakat Bristol'e gitmedi niyeyse. Şöyle 2, 4, Cardiff 6. Okların sayısınca şöyle Bristol diyelim. Şöyle bir de nereye çıkalım? Şuraya çıkalım, yeterli. Tamam. Şöyle bir çıkartma ayarladık. Şimdi ressam Paris önlerine geldi. Ben şu Portekiz'den aldığım donanmaya da çökeyim. Ver abi ona bir amiral. Onu tüm donanmayı şu limana bir çekelim. Hatta sonrasında şu gariban donanmamı da alayım. Belki bir işe yararlar. Donanmam da şurada Naval Strike görevinde kalsın. Bu arada şeyi çok güvenemedim. Az önceki oluşturduğum çıkartma sorunu çıkartabilirdi. Sonra elle tekrardan ayarladım tek tek. Haberiniz olsun. Yani okların toprakların üzerini gösterdiğinden emin olun. Diğer türlü bug'a girebiliyor. Şöyle buradan da çıkartmanın ikincisini araştıracağım. Landing Craft'i. 20 tane yollayabileyim diye. Şöyle şuna veririz. 5-5 olsun. Ordu debuff'ımızı kaldıralım. Ve Cebeli Tarık'a bir Justify yollayalım. Cebeli Tarık benim. Adettendir, sana da bir general vereyim. Fransa düştü, 15 gün içerisinde biz de savaşa gireceğiz. Allah. Dur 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 dur. Donanmada kırıklar var.
Tamam, neyse, savaşa yetişir ya. Şöyle yapalım. Hadi hadi hadi, savaşa yetişsin, savaşa yetişsin. 6 gün, 5 gün. 4, 3, 1 de PP'miz varmış. Army Offense alırız. 1, 0, tamam, donanmayı yetiştirdik. Güzel. Şöyle yapalım. Şimdi Justify süremiz bitti. Hızlıca Declare War diyeceğiz. Ve şu 3'ü şöyle bir saldırtacağız. Sonrasında 17 birimimizin çıkmasını bekleyeceğiz. Mutlaka bir fırsat bulup bir boşluktan faydalanıp çıkacaklar. Tamam. Boşluğu bulduk, çıkıyoruz şu anda. Fırsattan istifade çıktık yani. Çok anlık bir çekme etme yaptı. Anlık ordusunu çekti, donanmasını oradan çekti ve biz de bu sayede çıktık. Şöyle. 80, 86, 87, 88, 89. Tamam, Portsmouth'a çıktık. Şu ikili burada kalsın. Siz de şuraya gelin. Şöyle devam. Şöyle devam. Sonra buradan agresif atak vereceğiz. Aynen şu şekilde. Dover'a kadar şuradan şöyle elle ilerleyelim. Manuel. <laughs> Manuel. Şuradan şöyle. Dover'da aldık. Güzel, supply problemimiz kalmayacak. Londra'ya da girdik. Çok güzel oldu. Şöyle. Şuradan devam. Şu ikiye de vuralım. Agresifteyiz aynen. Hiç durmadan hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağız. Şuradan devam. Siz üçlü şuraya gelin. 80, 87. Boşluklardan da yararlanıp devam edelim. Tamam, İberya'yı artık core aldık. Hızlıca şu fokustan devam edeceğiz.
Şöyle bir Liverpool'a yürür müsün ya? Hatta Norwich limanına da şey yapalım. Yılanlaya yılanlaya gidiyoruz İngiltere'de. Glasgow'a da yürüyelim. Tamam, iyiyiz ya. Şöyle devam. Ve şöyle devam. Hatta o sırada researchlerimiz gelmiş. Researchlerimizi şunu da yapayım. 34 mil olmuşuz. Şundan devam. Şöyle şurayı da kapatalım. Şunu ikisini de açarım. Buff'lar iyidir. Tamam, Glasgow'a da yürüyoruz. Okey. Güzel. Keyifli bir savaş. Ve düştü. Kolay, basit bir şekilde zaten İngiliz'i düşürebilirsiniz. İngiliz'i düşürmek dünyadaki en kolay şey. Her şeyden önemlisi Cebeli Tarık'ı bir alıyoruz. Kendi adamızın toprağı olduğu için. Hemen ardından mutlaka Kanada topraklarını alıyorsunuz. Nedenini sormayın. Kanada topraklarının tamamını alıyorsunuz. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Hatta şöyle. Kanada topraklarını da aldıktan sonra gidip bir de Hong Kong'u alıyorsunuz. Önemli. Hemen akabinde dur. Bu dediğim toprakları aldıktan sonra kendinize şu Singapur'u alsanız yeterli. Toprak olarak, toprak parçası olarak Singapur'u alıyorsunuz. Ve hemen akabinde donanmasına çökeceksiniz. Şöyle. Ve tamam, puanımız kalmadı. Okey, confirm and exit diyorsunuz ve çıkıyorsunuz. İngiliz belasından an itibariyle kurtuldunuz. Sırada ne var? Elbette ki önce asker basacağız. Basabildiğimiz kadar. 24'lük basabiliyormuşuz, problem yok. Sonra bir advisor alacağız. War Industrialist, Industrialist. Sonrasında donanmamıza geleceğiz. Şu görevleri kapat. Tamirata verdiğimiz şey sayısını arttıracağız.
Donanmamız tamir edilsin. Sonra tüm donanmamızı birleştiriyoruz. Bir araya getiriyoruz. Tek vücut olmamız lazım. Ve kapattığımız denizler vardı. Onları da geri açıyoruz. Sonrasında kara ordumuzu da hızlıca anakaraya çekelim. Tatsızlık yaşanmasın. Diğer hedefimize, diğer menzilimize hazırlanacağız. Şimdi train'deki askerlerimizi düştük ve komutanlarımıza dağıttık az önce trainlediğimizi. Sonra template'imizi şuna çevirdik. Şu anda ekranda gördüğünüz template'i kullanacağız. Ve hemen ardından diğer menzilimiz için harekete geçeceğiz. Diğer hedefimiz elbette ki Japonya olacak. Japonya şu birimlerim Makao'ya gelsin, şu birimlerim Hong Kong'a gelsin. Ve benim bir de 7 birimim var. 7 birimim de şimdilik nerede beklesin? Şimdilik Singapur'da beklesinler. Şimdi şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir çıkartma ayarladım. Nagasaki'ye gereken muameleyi yapacağız. Şöyle bir de 30 günlük bir Justify'ımız var. Onu da atalım. Donanmamız niye burada kaldı? Hah. Donanmamız da gelsin. Hatta ben petrol alayım. Birazcık lazım olacak. Şöyle İran'dan 5, hatta dur şimdilik bir 10 fabrikalık bir petrol alayım. En azından donanmaya yetecek kadar olsa yeterli. Sonrasında donanmayı şu iki denizde göreve vereyim. Çıkartma görevine. Ve görevi de başlatayım. Şöyle. Güzel bir çıkartma oldu. Yani öyle olmasını umuyoruz. Olacak. Yüzen limanlara ihtiyacım olacak. Şöyle bir yüzen liman versem, 5'ine de konvoy versem yeterli olur. Zaten donanmayı Japon'dan alacağız. Kardeşimden. Şöyle biraz daha şey kas bakalım. Hadi. Hayırlısıyla Justify bitince şey yapacağız. Justify sonlandı. Hızlıca Declare War diyoruz. Bismillah. Şimdi hemen çıkmayacaklar. Yine bir fırsat yakalamayı bekleyeceğiz. 37, 37,5, 37,80, yani gittikçe 38 oluyor. 50'ye kadar bekliyoruz. 50 olunca çıkacağız zaten. İki denizde 50 olduğunda çıkacağız. Fark ettiyseniz gitgide alıyor. Yani Japonların petrolü bittikçe bizim denizlerdeki üstünlüğümüz artıyor.
Diğer denizi aldık. Hadi çık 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 çık. Çıkman lazım. Çıktı. Tamam, bir kere çıksa devamında gerek yok zaten. Yolla kayıplar vere vere gidiyoruz. Maalesef. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver Forsat'a. Ver Forsat'a. Gel buraya Japon. Şimdi gel buraya Japon. Dördünüzü de şuraya vurun. Sen de Hiroşima'ya git. Gel buraya Japon. Ha. Şimdi 7 birim şuraya gelsin. Dur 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 dur. 7 birim şöyle şuraya gelecek. Tamam mı? Yok dur be. 7 birimi hızlıca şuraya getiriyorum. 24'lük birimim de hızlıca buraya gelsin. Şunlarla da devam et zaten. Devam et. Devam, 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 devam. Şöyle devam. Hadi be. Şöyle devam. Japonya'ya anarşizm getiriyoruz. 40-41. Sen şuna gel. Research'lerimiz direkt şey yapsın. Atomu açalım. Şöyle devam. Tamam, Malaya'ya çıksın ya, problem yok. Malaya sabaha kadar çıkabilir. Şöyle yapacağım. 85, 86. Hadi oğlum. Hadi be oğlum. 98, 99. Çok güzel. Bu 9 birim de gelsin buraya. Şöyle yapacağım. 2 birim şurayı tutacak. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Hadi be, hadi be. Bunlarda silah falan yoktur. Hadi ya. Osaka'yı da almamız lazım. Hadi oğlum ya. Supply sıkıntısına gireceğiz yoksa. Hah. Koş lan, koş lan, koş lan. Yardım koş, yardım koş, yardım koş, yardım koş. Devam. Hadi bakalım Tokyo'ya yürüyün. Yürüyün şimdi Tokyo'ya. Home Island mı? Salak kendi adasına çıkartma attı. Neyse problem değil. Devam. Devam, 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 devam. 36. 3 birim. Siz buraya abiler. Siz Osaka'yı... Dur, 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 dur. Hah. Siz Osaka'yı savunacaksınız. Osaka da önemli bizim için. Tamam, Tokyo'da düştükten sonrası zaten kolay. Tokyo'da düştü. Gerisi kolay. Devam. Şu arkadan da yılanlayalım. Sendai'ye de girersek düşer zaten. Herhalde yani. Düştü. Oh be. Oh be. Japon'u da düşürdük. Evet, Anarşist İspanya'nın ikinci bölümünü de bu şekilde sonlandıralım. Neler yaptık? Öncelikle Portekiz üzerinde bir harekatımız oldu. Portekiz'i düşürdük. Sonrasında Portekiz'in düşmesiyle birlikte İngiltere'ye savaş ilan ettik ve İngiltere'yi düşürdük. Çıkartma atarak. İngiltere'yi düşürdükten sonra Kanada toprağını aldık Amerika harekatımız için. Kanada toprağını aldıktan sonra, bu arada Malaya'nın bir kısmını da biz aldık. Kaynak olan toprakları. Sonrasında İngiliz'den aldığımız Hong Kong ve Portekiz'den aldığımız Macao toprakları sayesinde Japon'a çıkartma attık. Japonya'nın topraklarının bir kısmıyla birlikte donanmasına çöktük. Artık 500 parça donanmaya sahibiz. Ve bu hem İngiliz-Japon karması bir donanmamız var. Uçak gemilerimiz vesaire mevcut. Artık 500 parçalık donanmamız var. Şimdi diğer hedefimiz Çin. Çin'i aldıktan sonra şöyle yapalım. Çin'i aldıktan sonra, Çin'i düşürdükten sonra Amerika'yı alacağız. Amerika'yı aldıktan sonra Almanya'ya gideceğiz. Almanya'dan sonra da Sovyet'i bitirip dünya fethimizin büyük bir kısmını tamamlamış olacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğenip yorum atmayı unutmayınız ve beni de Twitch kanalımdan takip etmeyi unutmayın.